Bir gün köyde gökyüzü kararır, yağmur başlar. Keloğlan pencereden dışarı bakar. Yağmurda titreyen küçük bir serçe görür. Koşarak dışarı çıkar, serçeyi alır ve soba kenarına koyar. Korkma minik dostum, seni ısıtacağım. Ertesi gün köylüler Keloğlan'ı kuşla konuşurken görür. Bazıları güler, bazıları alay eder. Keloğlan kuşla dost olmuş, Keloğlan sakin kalır. Her can Allah'ın emaneti, kimse küçümsenmez. Keloğlan, Ayşe ve Tosun ormana odun toplamaya gider. Yoğun sis çöker, yollarını kaybederler. Ayşe ağlar, Tosun korkar. Keloğlan dua eder. Rabbim bize yol göster. Sis içinde küçük bir kuş belirir. Aynı serçedir. Cıvıldayarak Keloğlan'ı doğru yola götürür. Ayşe sevinçle, o sana yardım ediyor. Keloğlan gülümser. İyilik daima geri döner. Keloğlan köye döner, olanları anlatır. Köylüler yaptıklarıyla utanır, birlikte yemek paylaşır. Serçe pencereye konar, şarkı söyler. Paylaşmak ve şükretmek, merhametin kardeşidir. Gün batarken Keloğlan köy çocuklarına döner. İyilik yap, karşılık bekleme. Bir kalbi ısıtmak, dünyayı güzelleştirir. Kuş gökyüzüne uçar, ardında altın ışıklar bırakır. Kanalıma abone olmayı ve yeni hikayeleri kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın.